Suçluluk duygusu seni asla iyi biri yapmaz. Ama seni çok net kontrol edilebilir biri haline getirebilir. Ve eğer bu duyguyla yaşıyorsan bunu fark ettiğinde hayatında ilk defa bazı şeylerin değişmeye başladığını görürsün. Çünkü suçluluk aslında bir duygu değil, bir koşullanmadır. Yani yıllarca sana öğretilmiş, ezberletilmiş ve içselleştirilmiş bir refleks. Bilinç altındaki sessiz mesaj her zaman şudur: Eğer kendin olursan birileri kırılır. Bu yüzden de çoğu insan kendi hayatını ertelerken başkalarının hayatını yaşamaya devam eder. Kendi ihtiyaçlarını bastırır, kendi hayallerini bekletir ve kendi duygularını önemsemez. Yeter ki birisi üzülmesin. Ama birini üzmemek için kendini bastırmak, ona hizmet etmek değildir, kendine ihanet etmek demektir. Ve bu farkındalığa erdiğinde işte suçluluk zayıflamaya başlar ve seni esir alan güç çözülür. Çünkü artık o seni değil, sen onu yönetmeye başlarsın. Tam da o noktada zihnin artık ben suçlu değilim, ben sadece koşullandırılmışım ama artık bu koşula hizmet etmiyorum demeye başladığında sen özgürleşirsin.